Medyaskop'tan herkese merhabalar. Bugün Profesör Doktor Gaye Usta ile birlikteyiz. Gaye Hanım Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi 25 ve 26. dönem Eskişehir Milletvekili. Gaye, Gaye Hanım hoş geldiniz. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Bugün Gaye Hanım'la normalleşme sürecini, daha doğrusu bilim kurulunun deyimiyle yeni normalleşme sürecini ve artan vaka sayılarını konuşacağız. Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum Gaye Hanım. Ee, vaka sayıları artıyor. Ee, Sağlık Bakanı'nın yaptığı e, birkaç, yani son bir açıklamada şöyle bir durum var. Ee, beklenenin tam sınırındayız. Daha fazla olmaması gerek, dikkat etmemiz gerek diyor. Ancak e, bin bandının üstüne çıktık en son. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi başından beri yapmış olduğumuz uyarılar, keşke öngörüler, keşke gerçekleşmemiş olsaydı demek istiyorum açıkçası. Çünkü ne zaman normalleşeceğiz sorusuna yanıt verirken biz aslında Avrupa'nın normalleşme tarihini, normalleşme sürecini kendimize örnek olarak aldık. Halbuki burada her ülkeye uyacak bir elbise, her ülke için uygun bir ortak reçete yok. Her ülkenin kendi salgın koşullarını değerlendirmesi ve bu doğrular varlığında kendi reçetesini ya da kendi elbisesini oluşturması gerekiyordu. Ancak biz Avrupa ülkelerinin kendileri için çizmiş oldukları normalleşme sürecine kendimizi adapte ettik. Bir Haziran Avrupa ülkelerinin bir tarihiydi. Biz de o tarihi aldık. Oysa ki Avrupa ülkelerinde normalleşme kararı alındığında R sayısı, R kat sayısı dediğimiz bir kişinin kaç kişiye hastalığı bulaştırabileceği rakam 1'in birin altında 0.6'lı rakamlardaydı. Oysa ki Türkiye tam da bir sınırında başladı. Üstelik biz Türkiye'nin gerçek R sayısını da çoğu zaman elde edemedik. Örneğin şu anda vaka ile birlikte Türkiye'de R kat sayısı ne durumda bu konuda bilgi sahibi değiliz. Yine Avrupa ülkeleri normalleşme sürecini başlattıklarında günlük yeni vaka sayıları 200-300 en fazla 400'lü rakamlardaydı. Türkiye bu başlama noktasına geldiğinde örneğin 31 Mayıs'ta biz 839 doğrulanmış vakaya sahiptik. Yani biraz hızlı, biraz erken oldu. Aynı zamanda tabii ki bu karar alırken her ülkenin kendi toplumsal yapısını, toplumun kültürel dokusunu artı toplumdaki eşitsizlikleri iyi değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü bireye maske kullan, mesafeni koru, Artık hani artık e, e, siyaset kurumu işi ifrata götürdü. Ellerini yıka yerine temiz ol gibi bir çağrıda bulunuyor. Halbuki ellerini yıka diyecekken temiz olun, temizlikten uzak kalmayın gibi. Her neyse e, top, sizin yaşadığınız toplumun dokusu bütün bu yükü, bütün bu uyarıları bireyin üzerine yıkmak e, kurgusu üzerine olmamalı tabii ki. E, tüm bu yanlışlarla başlayan bir normalleşme süreci, üstelik en kötü olandan, örneğin AVM'lerin açılmasından başlayan bir süreç e, ve bugün 15 Haziran'a geldiğimizde dün itibariyle 1562 doğrulanmış yeni vaka, e, Geriye doğru gittiğimizde bunu hangi günle eşleştirebiliriz? Bakın 16 Mayıs'ta bizim doğrulanmış yeni vaka sayımız 1610'muş. Bugün yani dün 1562 demek ki biz daha bir ay öncesine geri dönmüşüz 15 gün önce değil bir ay önceki rakamlara geri dönmüşüz. Yine entübe hasta sayımıza ve yoğun bakım hasta rakamlarımıza döndüğümüzde de dün itibariyle bizim yoğun bakımda toplam hasta sayımız 717 entübe hasta sayımız 290 bunu nereyle eşleştirebiliriz? Biz burada da 27 Mayıs rakamlarımıza geri dönmüşüz. Türkiye'nin zamansız, kontrolsüz, erken ve bütün yükü bireyin omuzuna yükleyerek başlattığı normalleşme süreci 15 gün sonra sonuçlarını vermiş durumda. Sanıyorum siyaset kurumu, sadece Sağlık Bakanlığı diyemiyorum. Çünkü kontrolün Sağlık Bakanlığı'nda olmadığı çok rahatlıkla görülüyor. Siyaset kurumu Sağlık Bakanlığında ve Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulan bilim kurulunu ön cepheye alarak onların kararları doğrultusunda yeni bir süreci başlatmak zorunda öyle görülüyor. Evet. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. onu gönlüm razı gelmedi diyerekten iptal etti. Yani sizce bu sokağa çıkma yasakları devam mı etmeli? Hani bizler daha doğrusu yetkililer bu normalleşme sürecinin içinde hani başka neleri yanlış yapıyoruz? Yani sokağa çıkma yasağı devam mı etmeliydi? Örneğin AVM'ler için henüz erken miydi? Ya da maske takma sürecimiz nasıl ilerlemeli sizce? Şimdi şöyle aslında Türkiye neden bu kadar erken normalleşme sürecine ya da hızlı hızlı çabuk çabuk kontrolsüz girdi? Bir kere tabii ki salgının sağlık üzerine olan etkileri en önemli sorunumuzsa da ikinci olarak ekonomik etkileri. Bugün dünyanın her tarafında görülüyor. Türkiye ciddi bir ekonomik buhranda çünkü biz bir ekonomik kriz içindeyken COVID-19 salgınıyla karşılaştık. Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın öncelikli kaygılarının, e, işin ekonomik boyutu olduğu rahatlıkla görülüyor. <laughs> Aynı gün içine Sağlık Bakanı'nın ve İçişleri Bakanı'nın birbiri ardı sıra aldı, aldı ve birbiriyle uyumsuz kararlardan tam 24 saat sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın gönlüm razı değil demesi e, evde oturan vatandaştan ziyade e, bu işin, bu işten etkilenecek ekonomik e, kaygılar nedeniyle gönlüm razı değil kısmını öne çıkardı. E, ancak tabii ki gönlümüz e, bir tek kişinin hastalanmamasından yana, gönlümüz bir tek kişinin canını kaybetmemesinden yana. Onun için gönül turizmden yana olmayacak bir gönül. E, üretimi tabii ki isteyecek ama üretimi isterken merkeze e, insanı koyacak, merkeze insan sağlığını koyacak... Çünkü bir şekilde üretimi yeniden başlatabilirsiniz. Yeniden ekonominiz eski noktaya bir süre sonra gelecektir ama ölen insanları yeniden hayata başlatma gibi bir şansınız hiçbir zaman olmayacak. Evet, şunu da merak ediyorum. Bilim kurulu üyeleri ve pek çok uzman birinci dalgadan bahsediyor. Birinci dalganın bittiği söyleniyor, ikinci dalgaya geçtiğimiz söyleniyor. Yani Sizce biz hangi süreçteyiz? şimdi birinci dalga bitti diyebilmemiz için bizim sıfıra da o sıfırlı rakamları görmemiz lazım oysa ki Türkiye daha yüzlü rakamları bırakın 800'ün altındaki rakamları görmedi bu hala birinci dalgadaki dalgalanmalar yani önlemleri çoğalttığınızda vaka sayınız azalıyor önlemleri kontrolsüz gevşettiğiniz, gevşettiğinizde vaka sayınız artıyor Türkiye hala Birinci dalgayla boğuşuyor ee, bu, ama birinci dalga bitti demek ne kadar doğru bir tanımlama değilse Türkiye'de ikinci dalgayı öngörmüyoruz tanımlaması da doğru bir tanımlama değildir. Ee, birinci dalga şüphesiz doğru biçimde ilerle, ilerlersek bitecektir ama ikinci dalga mutlaka olacaktır. Amacımız ikinci dalganın hiç olmaması değil. İkinci dalganın mümkün olduğunca geç olması, şiddetinin daha az olması, daha az insanın hayatını kaybetmesi bunlar olacak. Onun için bu süreçte özellikle otorite konumundaki kişilerin, kurumların, kimliklerin daha dikkatli söylemlerine ihtiyacımız var. Çünkü bu söylemler büyük toplum katmanlarını etkilediği için toplumsal davranışlar da onların söylemlerine göre şekilleniyor açıkçası. Şunu da merak ediyorum. Bizler bu koronavirüs salgın süreci boyunca pek çok başarı hikayesi dinledik. Bu da ister istemez vatandaşlarda bir rehavet ve güven hissine yani salgının azaldığı ve giderek yok olduğu hissine yol açtı. Bu başarı hikayeleri için erken miydi ya da bunlar aslında Tekil ve çok nadir örnekler miydi sizce? Aslında şu anda Covid-19 salgını bitmedi. Bu nedenle hani bir başarı öyküsünü yazacak kimdir dediğimizde Covid-19 hala kendi başarı öyküsünü yazıyor bence. Bizim kendimize ait bir başarı öyküsü, ülkelerin, Türkiye'nin kendi başarı öyküsünü yazabilmesi için. Bir kere bu birinci dalgayı bitirmiş olmamız gerekiyor. Ve ondan sonra bir analiz yapmamız gerekiyor. Yani e, başarıyı nereden çıkaracağız? Örneğin toplamda biz dünya ülkeleri içerisinde toplam maka sayısı arasının içinde 12 ikinci ülkeysek buradan nasıl bir başarı öyküsü yazabiliriz? Yine toplam yaşamını kaybeden kişiler arasında dünyada 16 sıradaysak buradan nasıl bir başarı öyküsü çıkartabiliriz? Esasında e, ...siyasetin kendi başarı öyküsünü yazmayı bir kenara bırakması lazım. E, bu süreç bir ortaklaşma süreci. Ortaklaşma derken küresel ortaklaşmayı kastediyorum. Ülke içinde, siyasetin kendi içinde ortaklaşmasından bahsediyorum. Ve toplumun tüm katmanlarının ki e, bu süreçte sosyal olarak dezavantajlı grupların... ...hem sağlık açısından hem ekonomik açıdan en fazla etkilenen gruplar olduğunu dünyanın her yerinde ve Türkiye'de gördük. Yani yoksullar daha fazla etkilendi, göçmenler daha fazla etkilendi, yaşlılar daha fazla etkilendi gibi hem biyolojik hem sosyal katmanları göz önüne alacağız. Kusura bakmasınlar kimse buradan bir başarı öyküsü yazmaya çalışmasın. E, dünkü sonuçlara baktığımızda çabuk çabuk bir başarısızlık öyküsünü de yazabiliriz. Aslında şu anda başarı öyküsünü yazan Covid-19 çünkü hala var, hala varlığını sürdürüyor ve hala bizler Covid-19'a karşı savaşma çabasındayız. Gaye Hanım, şunu da sorduk istiyorum. <laughs> Sizce koronavirüs kapsamında alınan önlemlerden hangilerinin şu an bugün itibariyle devam ediyor olması gerekirdi? Şimdi normalleşme çok hızlı başladı. Aslında dünya normalleşirken iki noktaya dikkat etti ve dikkat çektiler. Bir tanesi daha basit olandan ya da daha az riskli olandan daha riskli olana geçmek. Örneğin Önce AVM'leri açmak yerine önce küçük çaplı işletmeleri açmak. E, örneğin mahalle bakkallarının açılması veya küçük alışveriş merkezlerinin açılması ki buradan alışveriş merkeziyle kastım AVM'ler değil, e, temel gıda gereksinimlerimizi sağladığımız alanlardan bahsediyorum. Ve dünyada bu normalleşmede örneğin, e, açılan e, işletmeler arasındaki uzaklığın ne kadar olacağından bile bahsedilmiş. İkinci önemli nokta yani Türkiye ABM'lerle başladı. Ardından örneğin ibadethanelerin, e, Türkiye için camilerin ibadete açılması belki çok daha dikkatli bir süreç gerektirecekti. Çünkü bunlar hep insanların e, toplu olarak bir arada oldukları bir şekilde davranışlarını daha zor kontrol edecekleri alanlar bunlar çok hızlı hızlı oldu. İkincisi ve ikinci önemli bir nokta her ülke normalleşirken test kapasitesiyle ilgili sorgulamalarda bulundu. Benim günlük test kapasitem nedir? Risk gruplarını nasıl tarayabilirim? Bunun için günlük test sayısı olarak nasıl bir hedef belirleyeceğim? Türkiye böyle bir hedef belirlemedi. Bakın 1 Haziran'dan beri bizim günlük test sayımız 20 bin oldu, 50 bin oldu, 30'larda, 35 binlerde sabit süreç gösterdi. Şimdi OECD ülkelerine baktığımızda her bin kişi için ortalama test miktarı 27.7 olarak görülüyor. Yani oransal belirliyorum, bin, bin kişi için 27.7. Türkiye için bu, rak bu rakam 13.2. Yani OECD ülkeleri normalleşirken bir ortaklaştıkları rakamı tutturdular. Örneğin Almanya ile Amerika Birleşik Devletleri'ni kıyasladığımızda burada da neredeyse üçte bire yakın bir fark olduğunu görüyoruz. İşte bir tarafta salgını kontrol edemeyen Amerika Birleşik Devletleri, öte taraftan salgını iyi kontrol eden bir Almanya örneği. Türkiye'nin şu anda en büyük sorunlarından birisi doğru test stratejisinin olmaması ve test sayısının toplam test sayısının hala e, bu işi başarıyla yönetiyor görünen ülkelerin çok gerisinde olması. Gayrimenşiğim şunu da sormak istiyorum. Ee, i̇nsanların kafasını en çok kurcalayan şeylerden biri de e, koronavirüs test sonucu e, pozitif çıkmadığı halde e, virüsü yayan taşıyıcılar. Yani e, bu nasıl Nasıl sorsam e, bu süreç daha iyi nasıl yönetebilir test açısından yani siz anlattınız test sayısının sabitlenmesi ve oranların yükselmesi gerekiyor ama hani e, koronavirüs belirtisi göstermeyen insanlara e, şu an test yapılmıyor. Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanlığı e, yeni e, koronavirüs testinde e, yeni şeyler açıkladı e, örneğin ishal veya başka belirtiler gösteren kişilere de test yapılacak ama bu yeterli mi? Şimdi e, Türkiye ile ilgili en önemli sorunlardan bir tanesi de başından itibaren Sağlık Bakanlığı ya da siyaset kurumu süreci kapalı devre olarak yönetiyor. Bu ne demek kapalı devre yönetmek? E, bilim kuruluna seçtikleri kişiler dahi e, Türkiye'nin bölge bölge, şehir şehir hatta şehir içindeki farklı bölgelere ait verilere sahip olmamaları. Bu verilere sahip olmamak demek salgının epidemiyolojik analizinin yani hangi yaş grubunu etkiliyor zemindeki risk faktörleri neler toplumun hangi kesimleri daha çok etkilendi Ölen kişilerin birbiriyle ilintili ortak özellikleri nedir Bakın bunları ben bir bilim insanı bu konuyla ilişkili bir uzman olarak. Ben bunu bilmiyorum ama bilim kurulundaki arkadaşlarımız diyorlar ki biz de bu verilere sahip değiliz. Şimdi bu verileri paylaşmazsanız, bu verilerle ilgili süreci kapalı devre yönetirseniz, işte normalleşme sürecinde atacağınız adımlarda da bilim kurulunun size açtığı bir yol olmaz. Kendi kendinize oluşturduğunuz, ekonomik kaygıları öne çekerek yapmaya çalıştığınız bir normalleşme süreci olabilir ki ee, örneğin İngiltere'nin en başında sürü bağışıklığı e, kararını alması ve ardından çok sayıda insanın etkilenmesi üzerine hızlı hızlı bu sürü bağışıklığı yönteminden vazgeçmesi gibi. Türkiye'de de şu anda kontrolsüz, e, öngörülemez bir normalleşme süreci ve bu sürecin sonuçlarının tamamen bireylere yüklenmesi gibi bir durumu görüyoruz. Hala diyorlar ki tedbiri Siz şimdi tüm restoranları açarsanız... O toplumun kültürel yapısı, eğitim, bilişsel düzeyi yeterli değilse insanlar restoranlarda fotoğraf çektirirler. Derler ki çok özlemiştik restorana gitmeyi, çok şükür yeniden geldik. Şimdi hamdolsun ve şükürler olsun süreçleri çok tehlikeli süreçlerdir. Salgınlar böyle yönetilmez. Salgınlarda bilimsel gerçekler vardır. O bilimsel gerçekleri size sunacak çok sayıda sağlık profesyoneli vardır. İşin tedavi aşaması başka bir şeydir. Sokakta salgının kontrolü başka bir şeydir. Olguların yüzde sekseni bulgusuz seyrediyor. Biz sadece buzdağının görünen kısmından haberdarız. O da neresi? Bulguları olan hastalar ki Türkiye hala Hangi bulguların daha çok olduğu bir ülke olduğunu bile açıklayabilir durumda değil. Örneğin Sağlık Bakanı diyor ki işte ishal olabilir, öteki çıkıyor diyor ki şu olabilir. Ama biz Türkiye'deki toplam vakaların bulgu dağılımını bile doğru bilmiyoruz. Yani hangi bulgular bizim ülke insanında daha fazla görülüyor? Biz hangi bulgulara daha çok dikkat edeceğiz? Bunun bile farkında değiliz. Bir an önce bu kapalı devre çalışma sisteminden siyaset kurumunun vazgeçmesi gerekiyor ki burada en çok zorlanan alan sağlık bakanlığı ve sağlık bakanının bizzat kendisi çünkü işin bütün yükü onun omuzlarında oysa ki yönetici siyaset kurumunun en tepesinde bulunan alan bilim kurulu yetkisiz zaman zaman söylemlerini olması gerektiği biçimde yönetiyorlarsa da bilim kurulunun üzerinde de çok ciddi bir yük olduğunu çünkü bilgileri olmadığı alana dair genel bilgileri doğrultusunda bilgi vermeye çalışıyorlar ama süreci de yönetemiyorlar açıkçası. Gaye hanım çok evet. teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. E, bireysel tedbirler çok önemli. Gerçekten bunlara uymalıyız. E, maske kullanımı en az bir buçuk metre mesafe ve eklişeli ama e, toplumsal önlemlerin oluşturulacağı alan toplumsal önlemlerin sorumluluğu siyaset kurumunun kendisinde siyaset kurumu kendi sorumluluğunu yerine getirmedikçe bireysel önlemler çok fazla anlam taşımayacak. Bugün Profesör Doktor Gaye ile artan vaka sayısını ve normalleşme sürecini konuştuk. Bizi izlemeye devam edin. Kolay gelsin iyi yayınlar.